Oradan sür, oradan sür.
Ahmet bırakma gelsin sür.
Ah. Ah, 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 ah. Ah, ah, ah.
Ahmet! Koş koş, burada bir kadın var.
Ha!
Yardım.
Ya ne oldu?
Ya ne bileyim burada yatıyor yaralanmış. Su mu verelim ne yapalım bir şey söyle.
Lan ne bileyim Memo, görmüyorsun çok yaralıdır kadın ha.
Ya bunun yarası çok kötüdür ama.
Bez ver bez.
Ah. Dur, dur, dur.
Çeto kim bacım ne diyorsun sen?
Dur, dur.
Bozok Baba, vaziyet nedir?
Dışarıda yedi kişi yörük. İçeriği bilmem.
Ağırlıkları var mı?
Dışarıdakiler boş gözüküyor. İçeride de ne olup ne bittiğini birazdan anlarız.
Bizim dişimiz serttir. Bize fark etmez. Ne olursa yeriz.
Çiğdem.
Ne yapıyoruz?
Serdar.
Emredin komutanım.
Emre, İlyas sende. Sağ taraftan yapının arkasına dolaşıyorsunuz.
Emredersiniz.
Kürşat. Bayram, Selçuk sen de sol tarafa çalışıyorsunuz.
Emredersiniz komutanım. Beyler.
Galip. Kaçış yollarını tutuyorsun. Emredersiniz.
Haydar Çiğdem biz buradayız.
Turan taktiği. Bayılırım babalar.
Ne?
Turan taktiği babalar. Sen sağdan, sen soldan, biz ortadan sonra geri çekiliyoruz. Hop, kurt kapanı. Turan taktiği dedelerimizin taktiği baba erenler.
Tabii Allah rahmet eylesin dedelerimize tabii. De. Ben senin dedende pek bir taktik anlayış olduğunu falan zannetmiyorum yani. Genel olarak sizin ailenizde taktiksel bir anlayış olduğunu zannetmiyorum yani. Genetikten gelen, aileden gelen.
Evet. Aileden genetik olarak bam bam bam. Eğitim olarak jandarma tak tak tak.
Güzel.
Komutanım, çağrı için.
Çiğdem baba, o zahmete hiç girme, tamam? Hiç girme o zahmet. Yani mesela sınırın dışındaydınız zannettik deriz.
Biz zannetmeyiz komutanım, biz biliriz.
Aferin asker.
Sağ ol.
Kılıç başlıyoruz. Serdar.
Hazırız komutanım.
Kürşat.
Hazırız komutanım.
Galip.
Hazır komutanım.
Yörük. Başlıyoruz.
Türk Silahlı Kuvvetleri! Silahlarınızı bırakın teslim olun. Tekrar ediyorum. Silahlarınızı bırakın teslim olun.
Kılıç, ateş serbest.
Senin ağzın bal yesin bozok baba. Çiğdem baba, ben sana söyledim.
Artık günah bizden gitti.
Yürü be aslanım.
Allah Allah. Allah Allah.
Baba Erenler, bunların hepsi... Aha bu da gitti. Keklik. Yani bunlar büyük başlarını böyle koruyor olamazlar babalar. Bu işte kesin bir kelek var.
Bence de Yörük. Bence de var. Çiğdem. Al megafonu, anonsu tekrar geç.
Emredersiniz komutanım.
Ellerinizi kaldırıp derhal teslim olun. Yoksa hepiniz öleceksiniz. Tekrar ediyorum. Türk askerine teslim olun. Hiçbirinize zarar gelmeyecek. Derhal teslim olun.
Komutanım. Bu adamlar mantar, bu işte bir terslik var.
Farkındayım Kürşat, farkındayım. Teslim ol çağrısı yapın. Alayını teslim alın. Kılıç, tekrar ediyorum, hepsini teslim alın.
Emredersiniz komutanım.
Anlaşıldı.
Ne oluyor lan?
Çeto! Dur! Söyle.
Özel kuvvetler burada Çeto.
Bizi keklik gibi avlıyorlar.
Adamların yarısı öldü.
En az sekiz ölümüz var Çeto. Teslim olmak yok. Anladın? Eğer kaçan olursa kendi ellerimle öldürürüm. Anladın? Şimdi başlıyor albay. Şimdi. Hadi koşun.
Kim var orada? Kim var orada dedim. Kimsin sen? Şşş! Kim var dedim.
İndir şu değneği. Neler oldu Roza?
Biz onu yaralı bulduk abla. Hatta su, su verdik, yarasını sardık. Örgütçüler vurmuş galiba. Bak kendisi de öyledir. Vallahi bizim bir şeyden haberimiz yoktur.
Tamam sus biraz. Roza, Roza anlat bana.
Çeto'yu durdur. Herkesi öldürüyor.
Çeto. Yine mi o pislik? Söyle, ne istersen söyle Roza.
Kurtar beni. Ölmek istemiyorum.
Roza, sen benim en iyi arkadaşımsın. Hatta kardeşim gibisin. Senin için canımı bile veririm. Ama Roza, bir düşün. En yakın hastane belki yüz kilometre uzakta. Başaramazsın Roza. Biliyorsun.
Leyla.
Arkadaşlar arasında öyle şeylerin lafı bile olmaz. Hiç olmaz. Ölümden nefret ediyorum. Ölümden nefret ediyorum Roza. Oysa biz, sen ve ben çok başka olabilirdik. Hoşça kal Roza. Hoşça kal. Güzel insan. Seni hiç unutmayacağım. Hiç.
Bayram benim.
Ah komutanım ya. Ya neredesin komutanım ya? Sıkıntıdan patladım vallahi. De hadi gel ya.
Biraz bekleyeceksin Bayram.
Anlaşıldı komutanım.
Bayram, beni iyi dinle. Hem sizinkiler, hem annemler hem de Aslı. Gözün üstlerinde olsun. Çok önemli.
Emredersiniz komutanım.
Ayrıntıları ben sana daha sonra anlatırım. Sen şimdi gözünü açabildiğin kadar aç. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım, merak etmeyin.
Hadi Allah'a emanet ol.
Sağ olun komutanım. Ayağınıza taş değmesin komutanım. Arkadaşlara selam ederim. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olasın. Hadi eyvallah.
Ne oldu Bayram? Söylemezsin tabii.
Kılıç. Eğer terör örgütüne sorsaydık en çok nereyi havaya uçurmak istiyorsunuz diye, sanırım göreve gittiğiniz bu üs bölgesini söylerlerdi. Bu geçici üs noktası onların geçiş yolunu kapatıyor. Nefes almalarını engelliyor. Bu yüzden de hep öncelikli hedefleri olmuş durumda. Sizden isteğim, oraya gidin, o üste Mehmetçik'le omuz omuza verin ve oraya yönelen her namluyu o teröristlerin beyninde patlatın. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Emir komuta, Bozok Yüzbaşı da. Kılıç, kılıcınız keskin olsun.
Sol! Kılıç, helikopter bin.
Bu kadın hakkındaki bütün bilgiler çelişkili ve bulanık, muğlak. Ama tüm kaynakların doğruladığı tek bir şey var. Bu kadın her kimse, bu Leyla, akla hayale gelmeyecek yöntemlerle ün salmış bir manyak. Karşımızda bu sefer Tepegöz ya da doktor yok. Onlardan çok daha tehlikeli, çok daha beklenmedik birisi var. O yüzden çok dikkatli olun.
Ve hiçbir olasılığı gözden kaçırmayın. Anlaştık mı?
Emredersiniz komutanım.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol.
Üsteğmen Karapınar. Kurttepe üst bölgesine hoş geldiniz komutanım.
Sağ ol Üsteğmen'im.
Üsteğmen'im, her şeyden önce şu mevzileri bize bir göster bakalım. Ne demişler? Su uyur, düşman uyumaz.
Emredersiniz komutanım. Bu taraftan.
Hadi beyler.
Oh, hava mis. Vallahi çok güzel.
Oo, çaylar.
Ver kardeşim.
Ha,
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Eyvallah.
Sağ ol kardeşim, ben içmeyeceğim.
İlyas, rakım kaç?
Ee, komutanım şimdi böyle yani yüksek yerlerde yani aşağı yukarı.
İlyas sus. İlyas sus. Emre. Oğlum yani bir adam bu kadar üfüremez ya. Ayaküstü bir adam bu kadar üfüremez İlyas.
Yok oğlum. Öyle kafadan atmayacaksın. İndiğimizde efendi bir çömez gibi alacaksın eline G P S'i. Bakacaksın böyle nemiydi, rakımıydı, kılıydı, tüyüydü hepsini öğreneceksin.
Ya yok.
Neyi bilemedi bu çocuk yine? Ne çeviriyorsunuz siz?
İşte.
Üfürüyor komutanım. İlyas üfürüyor. Ne yapacak? Bilimden şaşmayacaksın İlyas. Öyle atmayacaksın kafadan, üfürmeyeceksin. Öğreneceksin her şeyi.
Tamam komutanım ya, tamam yani ben beni bir konuşturmadınız ki ya. Ya Allah benim belamı versin ya. Tamam ben bilmiyor olayım tamam.
Sus.
Aynen sus.
Belanı da vermesin de sus ama yani.
Sus şunu.
Tövbe tövbe.
Acıtmadın bacağını değil mi?
Ya iyiyim.
Kürşat bana iyiyim deme. Çocuk gibisin ya. Aynı çocuk gibisin. Görüyorum bacağının durumunu.
Ya Çiğdem abartma Allah aşkına çocukların önünde Allah Allah ya.
İyi de hakikaten çocukluk yapıyorsun. Sekiyordun gelirken.
Komutanım bir şey yok. Parmağımda küçük bir...
Kürşat. Eğer şimdi revire gidersen bir adamımız eksik kalır, biz bu açığı kapatırız. Ama kalıp bizi yavaşlatırsan biz bu açığı kapatamayız. O yüzden şimdi revire.
Komutanım arz etmek isterim.
Ben Kaan Yüzbaşı'ya haber veririm. Hadi.
Komutanım o değil.
Tamam, tartışma bitmiştir.
Sağ olun komutanım.
Emredersiniz komutanım.
İlyas.
Emredin komutanım.
Kürşat Teğmen'ini revire götür. Başında bekle, çıkarsa da bana haber ver.
Emredersiniz komutanım. Komutanım alayım silahınızı. Gidelim mi komutanım? Komutanım yardım edeyim.
Ya oğlum bırak, ben kendim kalkarım.
Tamam kalkın ben tutayım.
Dikkat et. Teğmenim. Senin bu inadını seviyorum Türkistanlı. Hem de çok seviyorum. Ama bu durumda yeri değil. Bir an önce iyileş. Anlaştık mı? Hadi marş marş. Karaca hadi.
Ne gidelim?
Gidelim komutanım. Ben yardım edeyim. Tutayım komutanım.
Oğlum bırak.
Kapıyı açayım. İlyas rakım kaçmış. Bakmadım komutanım, birazdan bildireceğim.
Komutanım özellikle yağlardan sonra geçişlerde tepeleri kullanamıyorlar. Buraya üst bölgesi edindiğimizden beri vadiyi de kullanmıyorlar. Geceleri pusu faaliyetleri icra ederek geçişlerini engelliyoruz.
Taciz atışı olmuyor mu?
Karşıdaki ejder kayalıklarından bir hafta önce bir taciz atışı yapıldı. Ama önemli bir girişim olmadı.
Sağ ol Üsteğmen'im. Serdar.
Evlat nedir durumunuz? Olağanüstü bir şey var mı?
Herhangi bir vukuat yok komutanım. Buralar sakin. Hatta biraz fazla sakin.
Yine de dikkatli olun yüzbaşım. Ben fazla sakin olan yerden her zaman çok kuşkulanırım.
Emredersiniz komutanım.
Adamlarımız ne durumda?
Herkes iyi komutanım. Bir tek Kürşat'ı revire kaldırdık. Ayağıyla ilgili bir sıkıntı çıktı. Onun dışında herkes iyi.
Tamam. Yine temas kuracağız yüzbaşım.
Emredersiniz komutanım.
Sen sakin dedin. O da sakin yerleri sevmem dedi değil mi?
Sen de müneccimin gittin değil mi?
Evet.
Adamların kalanı nerede?
Bozok baba. Onlar salon adamları değil. Onlar jandarma. Onların içlerinde birer yaban jandarma yatıyor. İzin ver. Salsınlar hayvanları.
Yaban jandarma ne lan?
Yaban jandarma.
Allah'ım manyağı.
Dağlara atarız pusu.
Serdar. Nizamiye'ye gitsen.
Emredersiniz.
Ben de ön mevzilere bakıyorum.
Emredersiniz komutanım.
Hadi Osman, hadi Osman, haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.